With the modern day Bani al-Abbas, who were actually worse than the Umayyads.
Aynı şeyi günümüz Beni Abbas'ında görmek mümkün. Günümüz Beni Abbas'ı aslında Ümeyye oğullarından daha beterdir.
And that is the non-working scholars that are wearing these black turbans and wearing that attire.
Kimdir bunlar? Siyah sarıklar takan, o özel kıyafetleri giyen amelsiz din alimleridir bunlar.
That same attire is exactly what the Bani al-Abbas used to wear.
Giydikleri bu kıyafet tıpkı Beni Abbas'ın giydiği kıyafet gibidir.
They're wearing it, the same thing now.
Aynısını giyiyorlar. Aynı şekilde bugün de İmam Mehdi Aleyhisselam'ın adına hüküm sürüyorlar.
They're ruling in the name of Imam al-Mahdi now.
Ama aslında İmam Mehdi onların umurunda bile değil.
They're pushing Imam al-Mahdi aside. They have quotes in which they've said that there is no need actually for an Imam al-Mahdi now.
Çünkü artık İmam Mehdi'ye ihtiyaç yok diyorlar.
They come on TV and they state that if Imam al-Mahdi came and opposed them, that they would kill Imam al-Mahdi.
Televizyona çıkıp açık açık diyorlar ki eğer İmam Mehdi gelse ve bize karşı çıksa onu öldürürüz.
This is clearly the modern day Bani al-Abbas.
Bunlar açıkça çağımızın Beni Abbas'ıdır.
They say that the point of his appearance is to protect the state which we've already established, which is the country of Iran.
Ayrıca diyorlar ki İmam Mehdi'nin zuhuru sadece bizim kurduğumuz devleti korumak içindir. Yani İran devletini.
And so there's no need for Imam al-Mahdi anymore.
O yüzden artık İmam Mehdi'ye gerek yok.
This is the type of things that their mouths speak, la'natullah alayhim.
Ağızlarından çıkan sözler işte bunlardır.
And so these cannot be considered legitimate Hashemite, right, Muhammadan kingdoms.
Dolayısıyla bunların ne Haşimoğullarıyla ne de Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile bir alakaları yoktur.